Anne oturacak. Tamam. Günaydın herkese. Pis mi olmuş? Sileriz şimdi anneciğim. Masa pis olmuş. Nefes böyle her yeri boyadı. Bakar mısınız <laughs> duvarları falan. Neyse ben de orada kahvaltı hazırladım. Muhlama yaptım. Salatalık ve zeytin şöylece. Kahvaltımızda bunlar var Nefes Hanım. Beğenmeniz dileğimle. Hı? Burada da bir sürü kitapları var. Biraz sinirliyiz bugün. Niye sinirlendin anneciğim şimdi? Burada ne çizdin? Burada yazar ne anlatmak istemiş? Şımarıklık anlatmak istemiş. Düzgün sandalyeni düzeltelim.
Ne?
Sandalyem birazcık yamuk. Şöyle. Heh. Şöyle biraz geri gel.
Anne.
Tamam. Hadi bakalım.
Anne.
Hava o kadar güzel ki kahvaltıdan sonra pazara gideceğiz inşallah. Ay pazar ne ya? Parka gideceğiz inşallah. Evet sen de geleceksin. Tamam.
Mama
Efendim?
Mama
Mama bitsin sonra. Hadiye bakalım. Ya. Videonu çekecektim. Hadi gel bir daha kay. Selam arkadaşlar. Nefesin dudakları dışarı çıkınca morarıyor ya bu arada. <laughs> Böyle bir giriş yaptık ama bir aile doktorları var Bahadırların. Kardiyoloji görsün demiş ama bilmiyorum kalple alakalı olabilir mi? Şimdi 2 yaş kontrolümüz var bu hafta. Bir de kendi doktoruna soracağım. Bu arada biz parktayız. Evet. Hadi bakalım. Değişik parka geldik bugün. Büyük parka geldik, mahallemizin parkına. Ve bugün günlerden 5 Ocak. Yani doğum günüm. Ay ıslakmış galiba. Biraz poposu ıslanmış çocuğun. <laughs> Bak bak ters kaydı. Kaydın mı? Aferin kızıma ya. Diğerlerinden de kayalım. Hadi bakalım. Geliyorum. Çocuklar monttan hareket edemiyor ki kışın. Yazın buraların hıp hızlı çıkardı. Ya hamlamış artık. <laughs> Ne zamandır böyle gelmiyoruz çok sık. Yazın her gün buralardayız. Ya da monttan. Ayağa kalkar mısın? Buradayım ben.
Geldim, buradayım. O deliklerden düşmezsin. Deliklerden düşmezsin. Ben gelemem ki, büyüğüm ya, oraya sığmam. Ben buradan sana bakayım. Sen yürü oraya geç. O zaman buradan kay. Bu kapalısından kay. Dön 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 dön. C E. Sobe. <laughs> Ne oldu? Nefes. Arkadaşlar biz eve geldik, uyuduk, uyandık. Ben de Nefes'le birlikte uyudum. Bu arada Nefes sabah çok erken kalkmıştı. Dün gece de geç yatmıştı. O yüzden bugün yarım saatlik biraz daha fazla uyuyabildik yani. Ben de fırsattan istifade onunla uyudum. İyi ki uyumuşum çünkü ben de dün gece çok geç yattım ve sabah Nefes'ten dolayı erken kalktım. Şu anda saat kaç? 5'e geliyor. 5'e çeyrek var. Bu arada çiçeklerimi göstereyim ya. Bunu Yaşar ailesi göndermiş. Hasan Şule ve Amnirya. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şurada da Nefes'in tabakları falan var. Şimdi şöyle bir ortalığı toparlayacağız. Gidecek misin anneanneye? Buva. Hı hı, buva yapıyorsun. Nefes sesi çıkan her şey buva diyor hala. Şöyle bir ortalığı toparlayacağım. Nefes şunları, yani biz daha doğrusu ben öğrettim çocuğa. Bunları aşağı indiriyoruz, üstüne zıplıyoruz. O da indirmiş zıplayacağız diye. Bitti mi? Eline sağlık anneciğim. Benim kızım evimi benim kızım süpürüyor. Nereye? Anneciğim, anne istemedin ya anneyi. Gitmeyeceğim dedin, o da gelmeyecek. Gelsin mi? Anneanneye gidecek misin? Ama anne gelmeyecek, tamam mı? Bekle, arayalım o zaman. Anneanne gelsin seni alsın, tamam mı? Bekle. Arkadaşlar akşam oldu. Şöyle son bir göstereyim evime. Halım o kadar kirli ve o kadar lekeli ki <laughs> inanamazsınız yani. Halı yıkamacıya vereceğim. Babamın bir arkadaşı var. Ona vereceğim. Onu bekliyorum. Bayağı kirli. Neyse, yabancı yok. Siz de yabancı değilsiniz. Şey yapacağız şimdilik. Mutfağı göstereyim size de. Mutfağımı toparladım. Şöylece bir tabaklar çıktı. Canım babaannem hasta ve böyle toplanacağımızı bildiğim için aslında annem yapacakmış galiba bir şeyler. Bahadır ağzından kaçırdı. Bize geleceklermiş akşam. Kim kim gelecekler bilmiyorum. Herhalde hepsi gelir ama babaannem gelmez. Çünkü babaannem çok hasta. O yüzden ben de böyle arpa şehriye salatası yaptım. Bir çeşit de ben yapayım dedim ve bunu babaanneme göndereceğim. O yatıyor çünkü. Hem ona da böyle bir moral olur. Yesin böyle kendine gelsin diye. Evet.
Böyleyiz arkadaşlar. Nefes Hanım gitti anneannesine. Ben de oturdum, keyif yapıyorum çiçeklerimin karşısında. Ah, şu ışıklarımızı da açalım. Evet, modumuz yükselsin. Şöyle bir oturalım şuraya. Keyif. Annem geldi arkadaşlar. Şöyle hemen soframız bir doldu. Siron yapmış. Bir de patatesli ve ıspanaklı börek yapmış. Ben de burada arpa şehriye salatası yapmıştım. Evet anneciğim. Nefes. Düşüncelerini alabilir miyiz benim hakkımda? Şu an çok güzel çıkıyorsun.
Teşekkür ederim.
İltifat et bana.
İyi ki seni doğurmuşum. İyi ki <laughs> sen olmuşsun.
Sağ ol aşkım.
İyi ki benim nefesimi doğurmuşsun sen de. Mutlu mutlu nice nice mutlu senelerin olsun inşallah. Sağlıklı, sıhhatli, huzur içinde güzel güzel yıllar geçirin inşallah. Hep beraber.
Teşekkür ederim aşkım. Hep birlikte inşallah. Babam çok mutlu gördüğünüz gibi. Çünkü hayat neşesi doğmuş bugün.
Evet, çok mutluyum. Kızımın yaş günü olduğu için.
Hı.
Biz 200 sene böyle bir şeyle bir karar almıştık. Hiç kimse birbirine hediye vermeyecekti.
Evet. Çocuklardan sonra böyle bir karar aldım.
Çünkü, evet, çocuklardan sonra. Çünkü her ay iki tane hemen hemen yaş günümüz oluyor.
Doğum günü.
Doğum günü oluyor.
Evet.
Ama ben kızıma bu akşam özel bir hediye aldım.
Ayda.
Özel. Çok özel bir hediye aldım.
Bence esprili bir şey yapacaksın. Değil mi?
Hediyenin esprisi.
Hayır yani böyle anlatam.
Espri. Yani hediye aldım yani. Para verdim aldım.
Aldın.
He, hediye aldım sana.
Bana hediye aldın.
Evet.
Hadi bak.
Evet.
Peki bunun dönüşünü Mart'ta istiyor musun?
Hayır, istemiyorum.
Anne ne aldı bak, kötü bir şey yaptı değil mi?
İstemiyorum.
Espri niyetine bir şey aldı değil mi?
Bana ne soruyor, ne bileyim ne aldı.
İstemiyorum diyor çünkü dönüşünü.
Millet hepimiz toplandığımız zaman çıkartacağım, vereceğim hediyemi.
Annenin rezil olacak bir şey yok.
Hayır canım.
He, o kadar da değil.
Sana güveniyorum baba.
Ama tam senlik bir hediye.
Neyle alakalı? Nerede şu an? Nerende?
Tövbe estağfurullah. Sakladım.
<laughs> Cebinde mi yani?
Hayır, sakladım. Eve geldim sakladım. Burada sakladım.
Burada.
Evet.
Bulurum.
Bulamazsın. Bulamazsın.
Sen ne aldın abi? <laughs>
Bir daha beni çekme. Dur oturayım, beni çekme.
Nerede? Ne otursana.
Oturamıyorum ki.
Evet.
Ne oldu?
Evet. Hayatındaki ilk kankan doğmuş bugün.
Evet, iyi ki doğmuş kardeşim.
Evet.
Sen olmasan tek başıma bir sürü dondurmalar yerdim.
Benden gizli içtiğin oraletlerin pişmanlığını yaşıyor musun?
İşte senden gizli içmeme gerek kalmazdı sen olmasaydın. Daha belki iyi olabilirdi benim için ama tabii evde bir arkadaşın gibi bir yaş küçük bir kardeşin olması da güzel bir şey yani.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu kızlar böyle ikiz gibi. Ay elbiselerinize bakalım. Evet, hoş geldiniz.
Kızım hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Hepinizi alabiliriz sofraya. Bu kızlara bak Allah aşkına. Ay Seyhan annem dolma yapmış. Patates salatası yapmış. Özgü Duru. Eline sağlık anne. Soframız böyle arkadaşlar. Allah olmayanlara da versin.
Ben de gelebilir miyim kızım? Gelmeyeyim mi?
Bak surata bak.
Kız.
Evet şimdi bence gerek yok.
Tabak alayım mı altına?
Şey yaparken bir göster bakayım Bahadır'ın boyunu.
Büşra sen de onu al. Büşra nerede?
<laughs> Evet şöyle. Bu Bahadır'ın pastası. Şimdi Büşra'nın pastasını göstereceğiz arkadaşlar. <laughs> Özgü Duru'nun heyecanına bakın.
Büşra getir.
Hadi Büşra sen de al pastanı.
Ha, video mu çekeceksin?
Evet. İyi ki doğdun annesi.
Bunun ucu yok galiba.
İyi ki doğdun annesi. Özgü Duru heyecanlı mısın?
Elbisene bayıldım Özgü Duru.
Hazırım.
Bu elbiseden ben de istiyorum. Büyümüş mü? Var mı büyük hali?
Bunların uçları yok da.
Varsa bana da alır mısın? Tamam, teşekkür ederim. Hayret, ben şok.
Hadi.
Hadi bakalım. Zehra önden gidip ışığı mı kapatsan? Ben video çekeyim.
Hiç anlamadı zaten.
Hiç anlamadı zaten. Şu an ikisi söndü Büşra. Teşekkürler. 3 hatta bir yanıyor.
Bu ne ya bu?
Bahadır yanmıyor ki mumlar.
Maytap nasıl yanıyor?
Öyle işte.
Aa, maytap böyle mi yanar Özgür?
Maytap böyle mi yanar?
İyi ki doğdun Seda.
Tam sürprizi aldı.
İyi ki doğdun.
İyi doğdun, iyi
Bahadır cevap
İyi ki
ki
vermedi.
doğdun.
yıllar, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar
İki tane pasta.
Evet.
sana.
Bahadır cevap vermeyince ne yaptın ya?
Canım.
Evet olsun.
Maytapımız yanmadı.
Direkt direkt.
Nefes gel ya. Gel.
Sen niye böyle oldun?
Niye oldu?
Maytap da yanmadı.
<laughs>
Vursun, tövbe
Mum da yanmıyor.
Tövbe estağfurullah.
estağfurullah. Günah günah.
Günah zaten.
Rabbim işaret verdi.
Bu bir...
Yıllar kızım.
Nefes sen niye pasta üflemiyorsun?
Teşekkür ederim.
Üfleyeceğim mi Özgü Duru?
O asla
Ama bunu götür soydu zaten
He?
üflemez.
bu.
Yazıları alalım. Yazıları.
Gel bir kere üfle gel.
Ha sen çekiyor muydun?
Sen kim çekiyorsun? Evet.
Nefes üfleyeceğim mi?
Mi?
Hani şeyi Özgü Duru
Hadi öp.
Baba hediye.
Peki sana bu elbiseyi kim aldı? Nefese de çok yakışmış.
Büşra dursana.
Ay hep yere dökülmüş şey Bahadır.
Getiriyorum.
Evet döküldü. Şimdi babam hediyesini verirken çekeyim.
Geç.
Tahmin ediyorum baba.
Söyle.
Türk kahvesi falan almış.
Ay günün önemini taşıyan bir şey aldım.
Zehra bir kapatsana video çekeyim.
Türk kahvesi.
Zehra.
Kaktüs. Niye günün önemi?
Dikenli kal.
<laughs> Burada bir mesaj mı var baba?
Kaktüs.
Dur, altında şey var.
Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Mesaj mı var? Çok güzelmiş.
O anladı o.
Enerjisini alıyormuş değil mi?
Ha.
O ne demek şimdi?
Dikenli.
İyiymiş aslında. Senin kızının huylarım sana çekmiş dikenli.
Aa, anladım.
Ojesi var.
Gösterelim. Çok güzelmiş.
Ertesi günden selam arkadaşlar. Biz bir BİM çıkartması yaptık. Çok uygun oyuncaklar vardı. Normalde bunun Fisher Price olanı Nefes'te var ve onun fiyatı şu an 180 lira falan. Bu 50 TL'ye gelmişti. Smart Dog markasının ne kadar kötü olabilir yani. İçindeki şeyler yine aynı şeye benziyor. Malzemeler. Özgüdür de çok seviyor diye bunu Özgüdür'e aldım.
Belki çıkıyor mu diye ben
Sonrasında şöyle ben yemek yaparken oyalansın diye buzdolabının üstüne böyle insan <laughs> yapabilecek. Özgüdür de buna benzer bir oyuncak var ya, seviyor. O yüzden aldım. Biraz dandiği bu, 20 liraya aldım ama yine de oyalarsa çok iyi olacak yani. Anneciğim onu buzdolabının üstünde yapacağız. Şöyle bir tane 20 liraya at vardı. Nefes atları seviyor. He, 20 liraydı. Şu biraz pahalı. Bu da kıyafet değiştiren bebek. O da 80 liraydı. Onlar da normalde setleri 300 lira falan. Ama içinde birkaç tane yani bir sürü kıyafet var. Bunda iki tane var. Nefes seviyor diye öylesine aldım. BİM alışverişimiz bu kadar. Şimdi kahvaltı yapacağız. Arkadaşlar farklı bir günden selamlar. En son doğum günümde kalmıştık. Bugün cumartesi sanırım. 2 gün sonradan açtım kamerayı. Anneme geldik. Waffle makinesini getirdik. Çilek aldık, muz aldık, çikolata aldık. Ama annemde waffle makinesi varmış. Annem dedi ki olsun, ikisini aynı anda çalıştırırız dedi. Zaten pişmesi biraz uzun sürüyor ya. Şimdi böyle hamur yoğurma makinesinde yapıyor. Tarifini size çekeceğim. Defterden bakarak yapıyor.
Daha önce yapmıştım. Oraya yazmışım.
Şöyle. Waffle ama waffle böyle yazılmıyor mu sen bilirsin.
Waffle işte.
Seni seviyorum aşkım.
<laughs> Ben de seni.
Bu arada biz bugün annemle neler yaptık neler. <laughs> Bir tane Günsan tencere fabrikası Sultanbeyli'de yanmış arkadaşlar. Çok geçmiş olsun.
Hemen göstereyim.
Hemen göster. Kalan ürünleri, kurtardıkları ürünleri sanırım çok uyguna satıyorlar. Gittik orada bayağı bir sıra bekledik. Gel. Bas şuraya. Bayağı bir sıra bekledik. Annem bunları aldı. Ben çok daha farklı şeyler aldım. Onları eve gidince size göstereceğim. Annem şöyle bir tane köye ama bak bu ikisi farklı. Sen 3 tane almıştın onu.
3 tane al. Bundan bir tane daha var.
Hem. Ve cezve aldı. Bu ikisini mi Karasu'ya götüreceğim?
Yok. Bunu burada bırakırım herhalde.
He.
Bununla öbürünü götürürüm Karasu'ya.
Hı. Bir de böyle wok'tu. Ay bu çok güzelmiş anne.
Çok güzel.
Bayağı derin arkadaşlar.
Benimkinden büyükmüş ya. Ben orada küçük gördüm.
Tefal var bizde. Tefal kullanıyoruz. Aa bu çok güzelmiş.
Küçük gördüm orada ama.
Hayır derin.
Ve derinmiş.
Yani Belki litresi aynıdır. Bunun burası küçük ama derinliği yüksek. O daha geniş, ince gibi.
Daha yayvan gibi değil mi?
Hı. Şöyle çok güzelmiş. Ne kadar aldık? Bu 35 lira. Bu 55 lira.
55.
Bu 285 lira ama güzel.
285.
Kalitesi falan çok güzel. Bir de pahalı oluyor zaten bu wok tavaları. Bunu ne yapacaksın? Köye mi götüreceksin?
Yok, bunu saklayacağım.
Ha, bunu saklayacakmış anne.
Ben de biraz tava merakı var.
Evet.
Tavaları severim.
Sakladığı kim bilir kaç tane tava var annemin.
Yok. Fazla yok şimdi. Kullandım şu an.
Kullanmış şu an çok yokmuş. Fazla yok dedi. Yine 3 tane vardır gizlide. Şimdi biz de şeyleri göstereyim. Şöyle waffle makinesini getirdik. Çikolata aldık. Bunu nefes aldı ama içmedi. Muz ve çilek. Şimdi yapacağız. Yaptıkça çekeriz. Yaramazlık. Şşş. Şşş. Bunun adı ne yaramazlık? Ağzı burnu çilek olmuş. Benimki korkmaz. Anneminki de fakirmiş. Pardon. Şimdi yapıyorum. Demek ki neymiş? Fakir daha hızlı pişiriyormuş. Benimkinden hızlı pişirdi. Alacaklar fakir alsın.
İlk böyle yapıştırıyor da sonra.
Sonra evet şey. Şimdi sıcakken arkadaşlar şöyle çikolatamızı alıyoruz.
Ama sanki seninki yandı ha Seda.
Anne ona bakmadık hiç. Nefes ne yapıyoruz? Waffle partisi. Değil mi anneciğim?
Çok severim.
Waffle mı?
Evet.
Nefes. Görüyorum.
Annesi. Annesi.
Şimdi bunu sana vereceğim. Babana götüreceksin. Beraber yiyeceksiniz. Tamam mı Nefes'im? Evet, ben şöyle ufak yaptım kendime. <laughs> Burada Nefes'inkiler var. Neden burada? Şimdi çay da içeceğiz. Yiyeceğiz birlikte. Arkadaşlar şöyle bir kekik çayı içiyorum şimdi waffle'dan <laughs> sonra.
Koy bakayım.
Bu da kekik çayı
Sen nereden biliyorsun onu? He?
şeymiş, FMF ağrılarına iyi geliyormuş.
Bu buraya.
Bilmiyorum yani, bakalım.
Nereden biliyorsun onu?
Gelecek mi gelmeyecek mi? Yani çok böyle ağrıyı kesmesi imkansız ama en azından belki hastalığı kısa sürede atlatmamıza, atakları kısa sürede atlatmamıza sebep olabilir.
Bu buraya. Bu buraya.
İyi gelir yani.
Oldu.
Annem de o kadar çok yapmış ki kekik de şeymiş, organik bahçe kekiğiymiş. O yüzden böyle bayağı keskin bir koku geliyor şu an.
O zaman bu buraya.
Bakalım hepsini bitirebilecek miyim? Çok iyi sayılmam şu an.
Ters.
Böyle konuştuğuma bakmayın. Atlatacağız inşallah. Hafta sonuna denk gelmesi iyi oldu. Bahadır yarın evde en azından. Yarın pazar.
Ne biliyorsun sen?
Bakalım. İnşallah kolayca atlatırız. Olmazsa bu gece bir hastaneye gidelim.
Bu arada arkadaşlar ben de aldıklarımı göstereyim. Şöyle videoyu kapatmadan önce göstermeyi unutmuşum. Hemen şöyle açabilirsem inşallah. Şöyle bir büyük şey aldım. Fırın tepsisi aldım. Ben de bunun bir ufak boyu var. Ama böyle büyük boya da ihtiyacım var. Mesela misafir gelecek ve karnıyarık yapacaksınız. O zaman çok güzel oluyor. Ya da böyle sulu yemeklerde oluyor. Ya da börek falan pişirirken bile çok güzel oluyor. Diğeri böyle misafir geleceği zaman yetmiyordu bana. Mesela bu tam böyle şey aşkım. Misafir geleceği zaman soğanlı börek yapmalık. <laughs> Güzel oldu. Bunu aldığıma çok çok sevindim. Ben de olmadığı için annem eski bir tepsisini vermişti. O da yapıştırıyor artık, çok eskimiş, ağzı burnu kaymış yani, çelik bir tepsiydi. Bunlar kullanışlı oluyor, o yüzden onu aldım arkadaşlar. Sonrasında şöyle bir nefes pankek sevmiyor. Ama ben sevmesini çok istiyorum. Hep böyle Instagram'da <laughs> görüyorum. Anneler çocuklarına pankek yapıyor. Çocuklar da bir güzel yiyor. Belki yer diye şöyle, hem de misafir gelince de ben pankek yapmayı seviyorum. Böyle şekilli şüküllü olsun diye pankek tavam yoktu. Bu da ucuzdu arkadaşlar. 100 lira mıydı neydi? 80 lira mıydı ya acaba? 100 liraydı galiba. Neyse. Uygun fiyatlı diye böyle aldım. Böyle granit pankek tavası. Şöyle suratlar var. Hafta içi bir gün yarın yapar. Yarın gerçi bilmiyorum yapabilir miyiz de. Hafta içi bir gün Nefes'le birlikte böyle pankek yaparız. O döker falan. Böyle güzel bir pankek maceramız yaşanır. Sonra arkadaşlar benim biyogranit karaca setim vardı ya. Onun çorba tenceresi çok çizildi ve ben onu atmıştım. Çizilince granit tencereleri direkt atıyorum çünkü inanılmaz zararlı biliyorsun. Hani kimseye de veremem, sonuçta zarar veren bir şey. Diğer şefir olanı da çok fazla kullanmama bağlı olarak, ay elim siyahlaştı. Çok fazla kullanmama bağlı olarak o da artık çizilmeye başladı. Yani onu evlendiğimden beri kullanıyorum 5 yıldır. Aslında hiç kaşık sürmüyorum ama bir şekilde ufak ufak bir yerleri kalkmaya başladı, kenarları. O yüzden benim bir granit çorba tenceresine ihtiyacım vardı. Şöyle 20 santim olanlardan tam böyle çorbalık arkadaşlar. Bunlar da çorba çok güzel oluyor. Böyle komple granit. Bayağı da ağır. Hafif döküm de karıştırmış olabilir içine. Bayağı ağır çünkü benim granit tenceremden ağır. Şöyle göstereyim. Böyle bir tencere aldım. Şöyle tutacakları olsaydı şuralarda çok daha güzel olurdu ama yok. Benim alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Eğer Anadolu yakasındaysanız ve evlenecekseniz Kesinlikle çeyizinize böyle hiç henüz tencereniz falan yoksa kesinlikle oraya gidin. Gidin ve her şeyi alın çıkın. <laughs> Öyle söyleyeyim. Wok tavaları muhteşemdi. Böyle tencere setleri vardı. Çok güzel böyle pembeli falan da tencere setleri vardı. Böyle griler, siyahlar, çelik tencere setleri. Kaşık, çatal, bıçaklarını beğenmedim bu arada. Çok inanılmaz kalitesizdi. 18-10 değildi zaten kodu. 18-10 olunca yani kaşığın çatalın üstüne 18-10 yazınca hiçbir şekilde paslanmıyor. Ama yazmıyorsa o çatal kaşık dandik ve paslanır demek anlamına geliyor. Baktım yazmıyordu. O yüzden benim tatlı çatalına ihtiyacım var. O yüzden hiç almadım, yanaşmadım. Ama evlenecekseniz mutlaka gidin. Tavalarınızı, bütün boy tavalar vardı. Sahan setleri vardı. Çelik tencereler. Aklınıza ne geliyorsa düdüklü tencereye varana kadar. Gidin, sıraya girin, <laughs> alışverişinizi yapın. Uygun fiyata böyle çok güzel şeyler alabilirsiniz. Bu videoyu da burada kapatalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel günlerde görüşürüz. Modumuz hep şu olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.